Vallahi nasıl <laughs> gireceğimi bilemedim. O zaman 2 yıl ardından videoya geçelim. Arkadaşlar <laughs> öncelikle özür dilerim. Video çekmeyeli 2-3 yıl oldu neredeyse. Yani unuttum. Neyse. Bugün sizinle birlikte Türkiye'deki iki büyük bulut oyun servisini karşılaştıracağım. Boosteroid ve adı üzerinden GeForce Now. Yani bu videoda sadece teknik detaylara değil, gerçek hayattan oyuncu deneyimlerinden ve benim deneyimlerimden ya da abi bu çalışmazsa ben ne oynayacağım hissiden de bahsedeceğiz. Kahvenizi alın, koltuğunuza yayılın ya da oyun koltuğunuz varsa o daha havalı durur. Oraya geçin.
I just do it like.
Öncelikle ilk bulut servisimizi tanıyalım. Boosteroid, Romanya merkezli bir bulut oyun servisi. 2020'lerde hızlıca yükseldi ve benim de oynadığım. Bilgisayarım da güzel bilgisayar değil ayrıyeten. Kendi kütüphanesinden Steam, Epic Games ya da Xbox ya da Ubisoft gibi platformlardan, platform namına koyayım, platformlarından oyun oynatabiliyor. Türkiye sunucusu yok. Bu Boosteroid için kötü bir haber. Ama GeForce Now zaten GeForce Now'ı da tanıtmak istemiyorum. GeForce Now'ı sinirliyim. Ama GeForce Now'ı da tanıtayım. GeForce Now Nvidia'nın canavarı. Ekran kartı dendim zaten ilk akla gelen nedir? Nvidia'dır. Nvidia böyle bir şey yapmış yani bulut oyun servisi. Genellikle GeForce Now'ın şey servisi, GeForce Now o servisi daha ucuza bile gelebiliyor bazı paketler sayesinde. Ama bir Türk genci olduğumuz için <laughs> bize pahalı geliyor arkadaşlar. Bize bayağı pahalı geliyor hatta. Neredeyse dolarla bile gelebiliyor. Neyse. Türkiye servis GeForce Now'ın Game Plus üzerinden sağlanıyor. Turkcell ortağıyla. Geldik en önemli konuya. FPS, gecikme, kaliteye. GeForce Now özellikle RTX 4080 destekli sunucuları daha pahalı. 15 dolara bile satılabiliyor. Genellikle 1060 falan veriyor. O yüzden ben bıraktım. Hatta 5 yıldır kullanıyorum. Ama bıraktım yani. Bu sürede geçtim. Neyse. Sistemin kötü olabilir ama bizden de RTX kalitesi alacaksın diyebiliyorlar mı? Hayır diyemezler. 1080p verebiliyor, 60 FPS rahat verebiliyor. Premium'da 2K bile olabiliyor ama bence Boosteroid daha iyi. Boosteroid'in de söyleyeyim. Boosteroid biz sade ama yeterliyiz kafasında. Maksimum 1080p 60 FPS kadar sunabiliyor. Herhalde yani öyle bir şeydi. Bazen gecikme yaşayabiliyorsunuz. İnternetiniz de kötü çünkü Türkiye sunucusu yok.
Eğer Trakya gibi civarlarda yaşıyorsunuz çünkü şey daha yakın oluyor. O yüzden mesela ben Tekirdağ'da yaşadığım için daha az şey geliyor. Biraz FPS tabii ki de 120'ye kadar sunabiliyor maksimum pakette. Ama şunu söyleyeyim, adamlar gayet stabil çalışıyor ve şey destekleri falan da iyi ama bunu söylerim. Ucuz ama yolda bırakmıyor. GeForce Now sanki zengin bir akrabamız gibi. Her şey pırıl pırıl ama ayda 500 lira istiyor. Boosteroid ise öğrenci evi gibi. Kanka bozulmazsan takılalım modunda. Ama sıcak daha iyi olduğu için bence Boosteroid'i tercih edin. Ama GeForce Now'ı da tercih edebilirsin tabi. Geldik en kötü can alıcı noktaya. Fiyatlandırma. Bir Türk genci olduğumuz için ve malum Türkiye 2025 yılında olduğumuz için doların da 40 aştığı civarında olduğu için biraz kötü ama yapacak bir şey yok. GeForce Now Türkiye'de premium paket aylık yaklaşık 500-600 öyle bir civarda. Sadece 6 saatlik oturum süresi veriyor. 6 saat bana yeter diyorsan sorun yok ama Valorant'a bir girdim çıkamıyorsun ve öyle bir şey de söyleyeyim, Valorant'ta yok. Bu arada Boosteroid ve GeForce Now ara sıra yıllık kampanya bile yapıyor. O zaman fiyatları daha fazla düşüyor. Yani 100 liraya bile düşebiliyor. Takipte kalın. GeForce Now büyük, güçlü ama kuralcı. Her oyun oynamıyorsun. Bayağı büyük bir kütüphanesi var. Ama öyle güzel oyunlar yok. Mesela güzel oyunlar dedim, Assassin's Creed, Far Cry, Ubisoft oyunları hepsi var. Batman oyunları falan da var. Hepsi var. Yani geldi. Normalde yoktu. Ama Boosteroid'de daha özgür. Lisans konusunda daha iyi. Cyberpunk'tan GTA 5, RDR2, Spider-Man Remastered, Hogwarts Legacy gibi böyle PlayStation özel exclusive oyunlar bile var. Hatta güncelleme gelenler en son Rematch bile geldi. O yüzden bence Boosteroid'in kütüphanesi daha iyi. GeForce Now'ın en sevdiğim bir yanı var. Bu arayüz noktası. Kullanıcı arayüzü ve erişim kolaylığı bayağı iyi. Hatta bayağı bir şey. Direkt böyle kategoriler var. Direkt oradan tıklayabiliyorsunuz. Boosteroid'de öyle bir şey yok bu arada, onu diyeyim. Boosteroid'de maalesef öyle değil. Boosteroid kendine özgü uygulaması var GeForce Now gibi. Onu da indirebiliyorsun ama bence hala uygulaması kaç yıldır beta'da, hala gelişmedi. O yüzden internet tarayıcıdan oyun indirin veya telefondan, tabletten oynayabilirsiniz. Boosteroid tarayıcıdan direkt çalışıyor. Telefondan kolay giriliyor ama biraz arayüzü 1980'ler gibi. O yüzden ben tercih etmiyorum. Arayüzü kötü yani. GeForce Now daha iyi. Geldik en önemli konuya, internet gereksinimi. GeForce Now için önerilen internet hızı minimum 15 MB ya da ideal 25, gayet iyi. Boosteroid için önerilen minimum 15 ama 20 MP üstü daha iyi çalışıyor. İkisini de Ethernet ile oynarsanız daha iyi oluyor.
Wi-Fi ile oynuyorsanız modeme sarılın. Bayağı sarılın yani. Neyse, en önemli konuya geldik. Destek sistemi. GeForce Now Türkiye tarafı, yani Game Plus müşteri desteği konusunda fena değil, döngüsüne giriyorsunuz. Yani çok iyi değil aslında neredeyse. Fena değil diyorum da şimdi dava mava edilirim diye korkuyorum. Aslında bok gibi, hiç bakmıyorlar. Rezalet bir sistem var. Bu sürede İngilizce destek var ama Telegram gibi toplulukları da aktif. Bazen bilet sistemiyle hızlıca çözüyorlar sorunuzu. Ama Türkçe desteği yok. Google Translate'den yana kullanabilirsin İngilizce bilmeyenler için. Yani güzel ama yine aynı Game Plus gibi çok iyi değil. Eskiden hatta Boosteroid'de şöyle bir nokta vardı. Bir saatlik deneme için diyordunuz, bana bir saatlik deneme verebilir misin diyordunuz. Adamlar veriyordu. Ama şimdi öyle bir şey yok. Game Plus'ta da bu arada Game Plus'ta da aynı şeyler var. Yani GeForce Now'da da. Daha ucuz paketler var tabii ki de. Onları da zaten ekrana geldi. Ama yani saatlik süre var. O saatlik süre baya kötü. Öyle işte. Bu arada destekle konuşurken Google Translate kullanmak savaşta sözlükle kavga etmek gibi bir şey. Yani artık Türkçe şunu, Türkçe destek getirin ya. O zaman kime ne uyar derseniz RTX desteği, Nvidia garantisi veya DLSS gibi şeyler derseniz GeForce Now. Zaman sınırı olmasın, fiyat, fayda, denge önemli derseniz Boosteroid alabilirsiniz. Ve ben böyle daha popüler oyunları, yani GTA 5 gibi, RDR2 gibi oyunları bilgisayarım kaldırmıyor. Benim bilgisayarım patates ve ben oynamak istiyorum derseniz bence en iyisini yapıyorsunuz. Last of Us falan. Kesinlikle Boosteroid alın çünkü GeForce Now'da öyle bir şey yok. Ama Assassin's Creed, Far Cry oynayacağım derseniz GeForce Now alabilirsiniz. Hardcore oyuncuysan GeForce Now senin daha geniş kütüphanesi olduğu için daha mutlu edebilir. Ama ben akşamdan akşama takılırım diyorsan Boosteroid tam senlik. Yani bu iş biraz da bütçe, oyun tarzı ve beklenti meselesi. Ve malum Türk genci olduğumuz için artık kaçıncı kere ve dolar 40'a dayandığı için biraz beklenti mesafesi. Umarım bu video karar vermenize yardımcı olur. Yorumlara yazın sizce hangisi daha mantıklı. Belki daha ben kendi PC'mde oynarım diyenlerdensinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Çünkü bir iki yıl oldu ve algoritma düşük. Belki de ben gelmeyeceğim ve büyüdük ayrıyetten de. Hem siz büyüdünüz hem zaten ben büyüdüm. Öyle bir şey yok. Sesi falan da yani artık eski ta değiliz. Videolara devam eder miyim onu da bilmiyorum. Öyle. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.